Nasıl Niloya'nın saçından mı dökeceksin?
Yağmur yağıyor.
Ay Bulut, bu hiç keyifli değil. Gözüme girer sonra kumlar. Anneciğim Niloya'nın gözüne girmesin, dikkat et lütfen.
Girmiyor zaten.
Girmiyor mu?
Evet.
Emin misin? Ay neyse her an girecek gibi. Ay yok Niloya ya, bir şey olmaz, merak etme. Ay Bulut, dikkatli ol anneciğim, tamam mı? Ay kumlar dökülüyor. Ay devrildim işte ya, devrildim. Aşk olsun Bulut. Anneciğim aşk olsun. Bulut.
Makine durdurun.
Ya git makinası ya. Ne makinası ya? Her yeri kum oldu ya. Yazık Niloya ya. Ay tamam Niloya tamam. Yıkayacağız seni, merak etme. Her yerim kum. Her yerim kum oldu Nesliş. Bakar mısın? Zıplıyorum. Her yerimden kum akıyor. Aşk olsun Bulut. Küstüm seninle. Eve gidiyorum ben. Ay tamam. Gel sen Niloya şurada kurbağacının yanında kumlarından arın. Bulut sen ne yaptın annem? Ay kızlar siz ne yapıyorsunuz? Orada. Allah Allah. Ne oldu?
Niloya.
Ha Niloya küstürdün Niloya'yı. Ben sana küstüm Bulut. Her yerimi kum yaptın.
Al artık seni atıyorum dışarıdan evimden. Al.
Nasıl?
Evimden atıyorum seni.
Hadi oradan. Olur mu canım öyle şey?
Burası benim evim.
Bulut. Evet sen orada sehpada oynayabilirsin. Gel Niloya, şaka yapıyor Bulut sana. Sen ona küstün diyor da sana küsmeye çalışıyor. Gel sen buraya. Aşk olsun Bulut. Olur mu öyle?
Ben evime gidiyorum.
Sen evine git bence de. Evine git. Niloya bahçede eve girmiyor zaten. Sen orada oyna. Aşk olsun. Ha, oyna orada sen de. Aa Bulut, evin içindeki kum canavarı mı? Arkadaşlar, kum canavarı evin içinde kalmış. Kapıyı kırmış. Daha neler? Bulut geliyor. Kum canavarı geliyor anneciğim.
Ne? Sen Bulut. Efendim? Ben yokken siz kum, kum mu oynadınız? Hayır, başka birisi oynadı.
Başka birisi mi oynadı?
Evet.
Hayır biz oynadık. Doğruyu söyle anneciğim. Evet kum canavarı biz oynadık. Çünkü sen etrafta yoktun. Gel sehpadaki bütün kumlarla oynayabilirsin.
Evet, sıra bende. Tabii ki de ben oynayacağım. Şimdi bakın nasıl oynuyorum o kumlarla. Nasıl oynayacağım? Ve işte bu. Bütün kumlar benim. Ben oynayacağım bütün kumlarla. Evet, evet işte böyle. Bulut ne biçim oynamış ya. Her yere dağıtmış bu kumları.
Ay bu konuda haklısın gerçekten. Bulut biraz etrafa dağıttı. Sen şimdi burada oynayabilirsin, tamam mı?
Şimdi şöyle benim bir az kumda yatmam lazım. Evet, işte bu. Şöyle de biraz başıma çiçek ekelim. Bakın nasıl güzel yatıyorum. Nasıl güzel yatıyorum.
Ay ne oldu Bulut? Ne oldu anneciğim, kum canavarı yatıyordu.
Ay biraz daha yatayım, bırak beni Bulut. Şu pelerinimi çıkarsam mı acaba? Ay sırtım da bayağı kızarmış. Bu kadar kumda uyumak yetti galiba. Ben biraz şöyle dinleneyim. Kumları biraz toparlamamız lazım. Hadi Nesliş, bu kumları toparlayalım.
Buraya gelmezsen sana küserim.
Sonra tekrar oynarız.
Gelme.
Ay ne oldu anneciğim?
Niloya gelmezse ben küserim burada. Gelsin.
Ay Niloya gelmezse küser misin? Niloya affet Bulut'u, yanlışlıkla yaptı. Böyle olacağını bilmedi. Değil mi anneciğim?
Evet. Evet.
Ama Nesliş kafam gözüm derken her yerime kum döktü. Sen de gördün. Çok üzülüyorum ama. Ama özür diliyor Niloya.
O zaman ben de kapımı kapatıyorum. Girmesin artık.
Kapını kapatamadın sanki anneciğim. Kim kırdı o kapıyı?
Tamam böyle olalım.
Öyle mi olsun? O kapının kırmızı aparatı burada bak. Onu almazsan takamazsın. Bak Tospik de orada. Tospik de kızmış sana. O da küsmüş. Tabii ki de Tospik benim en iyi arkadaşım. Bulut bana kötü davranırsa o da küser. Al, zürafayı da bıraktık.
Al senin olsun.
Tamam, zürafa benim olsun.
Al.
Ben biner giderim zürafaya. Gel zürafa. Bırak anneciğim.
Ver mama.
Tamam annem.
Ver.
Ne yapacaksın?
Al kafasını ye.
Kafasını mı yesin? Yok daha neler Bulut.
Al.
Aşk olsun. Arka...
O zaman nereye takacağız bunu?
Bulut. Ya onu yukarıya takacaksın demek ki. Ay zürafa sen de orada kal lütfen.
Yukarı mı?
Hayır anneciğim, yukarı takan şurayı kastettim. Evet.
Olmuyor.
Düzgün takmıyorsun demek ki. Tamir aletlerini mi alsaydık? Ha oldu. Tamam.
Buraya da takmalıyım. Bakayım oluyor.
Bak bakayım olacak mı? Yazıyı benim görmem lazım. Senin değil. Yazı anneciğim, kapıyı ters takıyorsun. Ya! Arkadaşlar Bulut hala okuma yazma bilmiyor. Biliyorsunuz ki hala çok küçük benim oğluşum. Demek ki bir daha çevirmen lazım.
Hmm.
Şimdi bana çevir. Tam bana çevir. Çevir bana. Ya çevirsene bana. Ver, ben sana doğrusunu göstereceğim. Arkadaşlar döne döne bir hal olduk. Ver bakayım. Yazılar böyle duracak. Ha? İşte şimdi kapı böyle oldu. Bak merhaba diyor, hoş geldiniz diyor. Git tak şimdi.
Nasıl takayım, böyle mi?
Önce alt tarafa tak. Önce alt tarafa takman lazım anneciğim. Evet. Şimdi o kırmızıyı çıkar. Önce... Ay arkadaşlar ya. Handikap atsak daha iyiydi Bulut. Hah, taktın mı kapıyı? Ya yanlış Takmışsın, kapı içeride kalmış. Dur bir dakika. Şimdi bunu çıkartalım. Çıkar şunu tekrardan.
Ne, ne, ne?
Çıkar. Evet. Şimdi önce altı takman lazım. Alt tarafı tak. Tak alt tarafı. Ya taksana ya. Sen şaka yapıyorsun. Taktın mı? Şimdi kapıyı dışarıya vermen lazım. Ay, ay arkadaşlar ya. Bu nasıl bir kapı oldu böyle? Ha? Tamam. Şimdi tak kırmızıyı. Evet, şimdi geçir. İşte bu. Kapımız hazır.
O küstüm seninle artık.
Kimle?
Nilo'yla.
Ya Niloya ya. Bak senin yüzünden kapıyı tekrar taktı. Bulut ne yapıyorsun orada? Ha? Ay arkadaşlar evi hareket ettiriyor. Daha neler Bulut, evi hareket ettirmemen lazım. Hayır anneciğim lütfen ama Bulut. Kalsın orada, evet. Şimdi Niloya ile barışabilirsiniz bence.
Hayır.
Neden? Arkadaşlar hem küser hem barışır. Tamam Bulut tamam, özrünü kabul ediyorum. Hadi aç kapıyı, Tospik'le beni al içeri.
Ama
Aç bakalım. Ay Tospik'i aldık. Al Niloya'yı da.
bu değil Niloya.
O marsupilami anneciğim, al Niloya'yı. Tamam.
Ya kırdım yine.
E, kırdın yine, vidasını takmadık çünkü. Tak kapımızı, kapat kapıyı. Evet. Babana söyleyelim, ona vida ayarlasın, tamam mı?
O zaman buradan gis giysinler.
Vidası yok. Tamam canım, girdiler artık. Çıkarken oradan çıkarlar, tamam mı?
Tamam.
Barıştınız mı Niloya ile şimdi?
Evet.
Aferin size, akıllı çocuklar size. Arkadaşlar Niloya ve Bulut barıştı. Şimdi güzel güzel oyun oynama zamanı. Aa bak başka misafirlerin de var. Paris gel kızım.
Barış gel.
Ay Paris de geldi eve.
Vıcı vıcı vıcı.
Ay bıcı bıcı diyor. Waffle nerede? Bulut?
Waffle e, evine gitti.
Ay Waffle evine gitmiş arkadaşlar. Tamam anneciğim, sen arkadaşlarınla oyna, tamam mı, güzel güzel.
Hadi vam.